Herkese merhabalar ameliyathaneden. Bugün de Belçika'dan gelen bir hastamız var. Onun için bir penis büyütme ameliyatı yapacağız. Birazdan başlıyoruz. Liposuction'la yağ alma işlemini tamamladık. Evet, şimdi penisin kök kısmındaki asıcı bağı da yüzde seksen oranında gevşettik, kestik ve penisteki uzamayı da sağladık. Yağ enjeksiyonuyla penis kalınlaştırmayı da yapıyoruz şimdi. Operasyonumuzu tamamladık şimdi. Ameliyat öncesi penis uzunluğu on iki buçuk santimdi. Hastanın penisini on beş buçuk santime çıkardık. Yani üç santimlik bir uzama elde ettik. Tüm penisinin çevre uzunluğu da ameliyat öncesinde sekiz santimdi. Biz de onu şimdi altmış cc'lik bir yağ enjeksiyonuyla beraber on üç santime çıkardık. Yani çevre uzunluğunda da beş santimlik bir artış sağladık. Hastamız bir gün hastanede kalacak. Yarın sabah da hastaneden ayrılıp direkt ülkesine, Belçika'ya geri dönebilecek.